Şimdi değerli arkadaşlar, bugün Sakarya gaz sahasındaki projemizin ikinci fazı için önemli bir gün, önemli bir aşama. Malumunuz biz birinci fazı tamamladık ve bugün itibariyle yaklaşık 9,5 milyon metreküplük bir üretimle Türkiye'deki 4 milyon hanenin doğalgaz ihtiyacını kendi gazımızla karşılayabilir hale geldik.
Enerji ve Tabii Kaynaklar Bakanı Alparslan Bayraktar, Sakarya gaz sahasındaki projemiz için önemli bir aşama. Hedefimiz ikinci fazda bir de olduğu gibi yaklaşık 10 milyon metreküp üretime çıkabilmek ve 4 milyon hanenin gaz ihtiyacını 8 milyon haneye çıkarabilmek. Hedefimiz budur. 2028'de bunu 4 katına çıkaracak faz 3'ü tamamlayacağız. Dolayısıyla bu zaman zaman Karadeniz'de gaz çalışmalarımızda ne aşamadayız sorusuna bir cevap olması açısından önemli dedi.
Yine kısa bir zaman önce, birkaç ay önce 29 Mayıs'ta biliyorsunuz Osman Gazi platformumuzu, deniz yüzeyinde üretim yapacak olan tesisimizi Karadeniz'e uğurladık. O şimdi Filyos'ta hazırlıklarına devam ediyor. İkinci faz kapsamında şimdi özellikle bu içinde bulunduğumuz Seven Vega gemisiyle beraber biz deniz tabanındaki çalışmalarımızı tamamlayacağız. Yani kuyularımızın işlemleri aşağı yukarı bitmiş durumda. Şimdi kuyularımızı birbirine bağlayacak ve daha sonra da Osman Gazi gemisine oradaki üretim borularını bağlayacak bu gemiyi Karadeniz'e gönderiyoruz. Yaklaşık 40 günlük bir çalışmadan sonra bu çalışmalar hazır hale gelecek ve Osman Gazi gemimiz inşallah 2026 yılının Haziran-Temmuz aylarında hazır olduğunda denizdeki lokasyonuna gidecek ve bu bağlantılar yapılmak suretiyle ikinci fazı da tamamlamış ve üretime almış olacağız. Hedefimiz ikinci fazda birde olduğu gibi yaklaşık 10 milyon metreküp üretime çıkabilmek ve biraz önce ifade ettiğim gibi o 4 milyon hanenin gaz ihtiyacını 8 milyon haneye çıkarabilmek. Hedefimiz budur. Ve inşallah da 2028'de bunu 4 katına çıkaracak faz 3'ü tamamlayacağız. Dolayısıyla bu zaman zaman Karadeniz'de gaz çalışmalarımızda ne aşamadayız sorusuna bir cevap olması açısından önemli. Çünkü çok önemli, orada aslında denizde, deniz tabanında, deniz yüzeyinde işlemler yapılıyor. Bunların bir örneği. Bu gemi dünya ölçeğinde çok önemli kabiliyetlere sahip olan, teknik kabiliyete, teknolojiye sahip olan bir gemi. Ve buradaki bizim ihtiyaç duyduğumuz boruların döşenmesi, hem kuyuların birbiriyle bağlantısı ve daha sonra da ifade ettiğim gibi Osman Gazi deniz yüzeyindeki platformumuza bağlantısı için kullanacağımız bir gemi, bir faaliyet olacak.
Efendim, toplam kaç kilometrelik bir boru hattı olacak ve ikinci geminin geliş tarihi belli mi?
Evet. Şimdi açıkçası burada deniz tabanında 4 tane işlem yapacağız. Bunlar kuyuların birbiriyle bağlantısı. Bu yaklaşık 4 kilometrelik bir bağlantı olacak. Tabii bu boruların yüzeye çıkarılması da dahil. Malumunuz bizim çalışma yaptığımız derinlik yaklaşık 2100 metre. Yani deniz derinliği o kadar. Dolayısıyla bunu da ilave ettiğinizde bu borulama işlemi yapılacak. Keza Yaklaşık 19 kilometrelik bizim umbilical'lar dediğimiz bağlantılar, ana manifoldla bağlantılar olmak üzere 20 inçten MEG ünitesinin bağlantısı dediğimiz ünitelerle oldukça önemli bir çalışmayı burası yapmış olacak. Biraz önce beraber gezdik malumunuz. Bütün borular geminin üzerinde şu anda. Onlar sarılmış vaziyette ve inşallah bu deniz tabanına bu boru döşeme işini gerçekleştirmiş olacağız. İkinci gemiden bahsettiniz, aslında altıncı gemiden bahsediyorsunuz. Sondaj gemilerimiz malumunuz 4 tane. Karadeniz'de şu anda çalışan Fatih, Yavuz, Kanuni ve Abdülhamit Han gemilerimiz. Şimdi onlara bir tane şu anda Mersin Taşucu'nda 5. gemimiz zaten gelmişti. Şimdi Karadeniz'de görev yapacak 6. gemimiz veya ikinci yeni sondaj gemimiz diyelim. 7. nesil o sondaj gemimiz de inşallah çarşamba günü Mersin'de olacak. Yaklaşık 1-2 aylık bir operasyona ihtiyaç var. Ondan sonra da inşallah Karadeniz'de görevine başlayacak. Mevcut üretimimizi arttırmanın yanında Karadeniz'de 2026 yılında 6 tane yeni sondaj planlıyoruz keşif amaçlı. Özellikle Doğu Karadeniz'de, Orta Karadeniz'de ve Batı Karadeniz'de prospekt olarak, yani ümit var olduğumuz lokasyonlarda bu yeni sondajları yapacak yeni gemimizle beraber.
Peki efendim, gemide kaç mürettebat var şu an?
Burada arkadaşlardan aldığım bilgi 128 kişi şu anda aktif olarak çalışıyor ve inşallah Ocak ayının sonuna kalmadan Karadeniz'de ikinci fazla ilgili yapması gereken çalışmaları tamamlamış olacak. Evet, çok teşekkür ediyorum. Hayırlı olsun. Sağ olun.
Evet, teşekkür ederiz.